Herkese merhabalar. Padok T V'den saygılar, selamlar. Yarın İstanbul programında çok güzel yarışlar var. Maiden mücadeleler, grup yarışlar var. Dilimin döndüğü kadar bazı takip isimlerimden ve bankomdan bahsedeceğim. Ee, günün üçüncü koşusunda Maiden mücadelede son yarışında hiç geçilmez dediğim, net banko olarak önerdiğim ama on dört günlük arada bu yarışa hiç sıkıştırılmadan gelen bir numaralı Son of Light çok kaliteli bir isim dostlar. Ahmet Çelik idaresinde herhangi bir hata, kaza, bela olmazsa ben bu grubu geride bırakıp e, yoluna da önüne de daha farklı gruplarda devam edeceğini düşünüyorum. Günün üçüncü koşusunda bir numaralı Son of Light ismi yine benim net bankom olacak, onu da söyleyeyim. Günün beşinci koşusunda grup üç mücadelede Fetih koşusunda özellikle zaten burada baktığımız zaman da bütün safkanlar kazanmaya gidecektir. Zaten Fetih koşusunda grup üçte ikramiye belli. Atların hepsinin, e, safkanların ayaklarının düz bassın, hepsi kazanmaya gidecektir ama benim üç tane önermek istediğim isim var. Bunlardan ilki on bir numaralı Last Moment. Handikap mücadelelerden buraya, bu yarışa gelmiş. Kesinlikle bu safkan için grup ağırdır. Öyledir, şöyledir, böyledir demeyelim. Safkan çok formunda. Ben İtman'da yine inanılmaz gördüm. Grup üç mücadelede kazanarak yoluna devam edebilir. Selim Kaya faktörü de çok önemlidir. on bir numaralı Last Moment her kuponda bulunsun. Sonrasında tabii ki son yarışında özellikle Cumhurbaşkanlığı Kupası koşusunda bariyer dibinde sıkışıp iyi bir üçüncülük elde eden dört numaralı Etsuko. Salih Çelik idaresinde itman odaklı olarak baktığımızda bu yarışa çok iyi hazırlıkları var ve hemen onun yanında ikincilik elde eden Mehmet Salih Çelik idaresinde start alan dokuz numaralı Handsome King. Bu üç at her kuponda bulunsun. Sonra kendi tuttuğunuz isimlere de şans verin. Günün altıncı koşusunda Sakarya koşusunda grup iki mücadelede özellikle burada baktığımız zaman da ikramiyeye baktığımız zaman da iki milyon altı yüz bin T L'lik ikramiye var. Tabii ki bütün tayların ayakları düz bassın. Herkes kazanmaya gidecektir. Benim burada önermek istediğim bazı isimler var. Bunlardan ilki son kum pist performansında harika bir yarış çıkartan ve daha önceki çim pist performanslarını da çok beğendiğim ve uzun mesafede ne koşacağını kestiremediğim sekiz numaralı Kralın Dansı Mustafa Çiçek idaresinde her kuponda bulunsun. Bu at yarın can yakar dostlar, onu net bir şekilde söyleyeyim. Sonrasında bir tane daha isim söyleyeceğim burada, on iki numaralı Süper Tomo. Son yarışını ben ekranlarda alternatif bir banko olarak önermiştim. Uzunları Safkan'ın biraz eksik ama Safkan çok formda. Halis Karataş idaresinde bir çarpı atalım ve sentetikte beğendiğim bir at var burada. on bir numaralı Rant El Tor. Greystrom, anneden Torok, Eren Yavuz'un tanıdığı bir isim. Bursa çiminde muazzam bir yarış yaptı. Sonrasında sentetiğe geldi. Yarışın liderliğini son iki yüzde aldı ve geriden gelenlere direnerek kazandı. Yani bize bu neyi gösterir ve çok da rahat bir şekilde kazandı. Uzun metrajlı yarışlarda ben iyi koşarım sinyalini veriyor. O yüzden on bir numaralı Rent El Tor ismine Eren Yavuz idaresinde dikkat edelim. Bu yarış da kolay bir yarış değil. Aslında birçok at var burada. Tuttuğunuz isimlere de şans verebilirsiniz. İstanbul programında herkese bol şanslar diliyorum. Saygılar ve selamlar.